Osmanlı şehzadelerinin batıda olduğu gibi en büyüğünün tahta geçmesi diye bir kural yoktu. Osmanlı şehzadeleri padişah öldükten sonra kelimenin tam anlamıyla bir taht yarışına başlarlardı. Hatta döneminde bu taht yarışı çok veciz ve güzel bir ifadeyle dile getirilirdi. Yani şöyle derdi şehzadeler: ya taht ola ya baht ola. Elbette ki bir tane şehzade tahta geçecekti. O tahtın sahibi olacaktı. Peki ya baht? İşte bu baht onları bekleyenler, yani taht mücadelesini kaybeden şehzadeleri bekleyen akıbet neydi? İşte orası gerçekten sevimsiz bir durum. Hepsi celladın eline gideceklerdi. Tam da 1512 yılında bunlar yaşanmıştı. Yani Yavuz Sultan Selim diye bildiğimiz Osmanlı padişahlarının belki de kısa sürede en büyük faaliyetlerde bulunanı olan Sultan Selim, Şehzade Selim iken, yani Trabzon'da, İstanbul'dan da çok uzakta valilik yaparken aslında taht şansı çok düşüktü. Bu mücadeleyi bırakmaya niyeti yoktu. Tam da öyle oldu. Babasına karşı ayaklandı. Hatta Trakya'daki Karıştıran bölgesinde babasıyla savaştı ve Yeniçerilerin de desteğini alarak Osmanlı tahtına çıktı. Babası sürgüne giderken yolda esrarengiz bir şekilde hayatını kaybetmişti. Peki şimdi rahat mıydı? Hayır. Karşısında taht mücadelesinden vazgeçmeyen kardeşleri vardı. Bunların en önemlisi de Konya'da valilik yapan Şehzade Ahmet'ti. Aslında babası da Şehzade Ahmet'in tahta çıkmasını istiyordu ama gelin görün ki Selim'in azmini yenememişti hiçbirisi. Fakat Şehzade Ahmet kardeşiyle silahlı bir çatışmaya girdi ve tahtı ondan geri almak istedi. Ama gelin görün ki devlet adamlarını ve ordunun desteği Sultan Selim'den yana olduğu için bu mücadeleyi kaybetti ve o da bahtına razı oldu. Yani çocuklarla birlikte boğuldu. Bir diğer kardeş, bugünkü Antalya bölgesinde, yani Teke ilinde valilik yaparken aslında niyetini belli etmiş ve abisine benim tahta gözüm yok demişti. Kimdi bu? Şehzade Korkut. Ama Sultan Selim'i pek de ikna edememişti. Sultan Selim düzmece sahte bir mektup yazdırdı vezirlerinin ağzından ve Şehzade Korkut'u tahta davet etti. Biz Selim'i devireceğiz, seni tahta geçireceğiz diye.
Maalesef Şehzade Korkut bu mektuba inandı ve olumlu bir cevap verdi. Bu cevap onun sonu olacaktı ve birdenbire karşısında İstanbul'dan gelen cellatları buldu ve o da bahtına razı oldu. Sadece iki kardeş mi? Hayır. Onların çocukları da aynı bahtla karşı karşıya kaldılar. Bu Osmanlı düzenine ait bir durumdu. Osmanlı devlet sistemi, Osmanlı işleyişi, belki de 16. yüzyılın dünyasında bunlar siyasetin ayrılmaz bir parçasıydı. Peki tahtta rakipsiz kalan, bütün kardeşlerini ortadan kaldıran Yavuz Sultan Selim şimdi ne yapacaktı? Osmanlı Devleti Fatih döneminde, yani dedesinin döneminde batıya Tuna Nehri kıyılarına kadar ilerlemiş, Belgrad'a kadar gitmiş ama alamamıştı. Fakat Yavuz Sultan Selim'in aklında başka bir şey vardı. Batıya gitmeden önce kendisini tehdit eden, Osmanlı Devleti'ni tehdit eden doğudaki güçleri de tehlikesiz hale getirmek. Bunların en önemlisi babasını biraz pasif kalmakla suçladığı doğuda yükselen yeni bir devlet, bir Türk devleti. Doğu Anadolu ve İran'da hakim olmuş Safevi Devleti ve onun karizmatik lideri olan Şah İsmail. Neden karizmatik diyorum? Bunu popüler anlamda söylemedim. Kendisi hem bir liderdi hem de aynı zamanda bir din adamıydı. O yüzden özellikle Alevi ve Bektaşi inancında olan Anadolu'da yaşayanlar üzerinde dinsel bir karizması vardı. İşte bu nedenden dolayı durum gitgide Osmanlı için tehlikeli bir hal alıyordu. Evet, aslında görünürde bir mezhep savaşı vardı ama iki devletin bölgedeki hakimiyeti söz konusuydu. Daha önce Akkoyunlarla Osmanlılar bu savaşta karşı karşıya gelmişler. Bu hakimiyet mücadelesini Akkoyunlar kaybetmişti. Şimdi onların yerini alan Safaviler bu oyunu sürdürebilecekler miydi? İşte Yavuz Sultan Selim için bu birincil tehditti ve bu tehdidi bertaraf etmek için sefer hazırlıkları yapıldı. Şeyhülislam'dan fetvalar alındı, ordunun eksikleri giderildi ve ordu İran'a doğru yola çıktı. Ama hatırlayacağımız gibi yine bir olay canlandı. Tıpkı Yıldırım Bayezid ve Timur arasındaki sert mektuplaşmaların bir benzeri de Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim arasında yaşandı. Mektupların dozu gitgide yükseliyor ve hakarete varan ifadeler artık mektuplar için normal bir hale geliyordu. Osmanlı ordusu Doğu Anadolu'ya girmişti.
Fakat karşısında Safavi ordusu yoktu. Safavi ordusu 20. yüzyılda özellikle Ruslardan duyup öğrendiğimiz bir politikayı daha o zaman uyguluyordu. Neydi bu? Kavrulmuş toprak. Çünkü Safavi ordusu daha çok aşiret birliklerine ve Türkmen süvarilerine dayanırken Osmanlı ordusu bir imparatorluk ordusuydu. Süvarileri, piyadeleri, ateşli silahlarıyla gerçekten ezici bir ordu olarak İran'a doğru ilerlemekteydi. O yüzden Şah İsmail doğrudan Osmanlı ordusunun karşısına çıkmak istememiş, Osmanlı ordusunu yıpratabildiği kadar yıpratmak istemişti. Bu arada mektuplarda gerilimin dozunu söylediğim gibi gitgide yükseltmekteydi. Hatta o kadar ki bunların birinde Yavuz Sultan Selim Safevi Şahı'na şöyle bir ifadede bulundu. Dedi ki, hükümdarların toprakları onların nikahlı eşi gibidir. Ben günlerdir senin topraklarında yürüyorum ama sen gelip savunmuyorsun bile. Belki erkekliğine karşı bu meydan okuma veyahut da dönemin şartları, yani Şah İsmail'in evet Osmanlı ordusu yeteri kadar yıprandı düşüncesi midir bilinmez. Safevi ordusuyla Osmanlı ordusu Çaldıran Ovası'nda karşı karşıya geldi. Ama Osmanlı ordusu huzursuzdu. Çünkü günlerce ilerliyorlardı ve karşılarında bir düşman yoktu. Zorlu doğa koşulları, yiyeceğin tükenmesi ve özellikle askerler içerisinde Bektaşi inancına mensup olanların da bu seferin anlamsız olduğu yönündeki propagandaları gitgide yükselmeye başlamıştı. Bunlardan birisi bir paşanın canına mal oldu. Padişahın çok sevdiği bir paşaydı bu. Hemdem Paşa. Neredeyse sohbet arkadaşı gibiydi. Dediler ki Yavuz çok hiddetli birisi. Hiçbir şekilde hatayı ve itirazı affetmez. Ama seni çok sever. Uygun bir zamanda bu seferin anlamsızlığından bahsetsen de hani yol yakınken geri dönsek dediler. Hemdem Paşa'nın bu aklına yattı ve tam satranç oynarlarken Yavuz'un keyifli olduğu bir noktada bütün protokol kuralları dahilinde kelimelerini cımbızla seçerek Yavuz'la sohbet etmeye başladı. Bu seferin gitgide uzadığını, Safavi ordusunun kendisinin karşısına çıkamayacağını ve şartların ağırlaştığını söyledi. Yavuz Sultan Selim onu sakince dinledi, sonra ayağa kalktı ve Bostancıbaşı'ya işaret etti. Bu ölüm demekti. Yavuz'un bu seferle ilgili hiçbir itiraza tahammülü yoktu ve çok sevdiği dostu Hemdem Paşa'yı bile ibret olsun diye orada idam ettirdi.
Ama sinirler hala gergindi. Hatta o kadar gergindi ki bazı askerler ayaklanmaya benzer bir durumla homurdanmaya başladılar ve Yavuz'un çadırına ateş ettiler. Bu apaçık bir meydan okumaydı. Hatta büyük bir isyana dönüşüyordu. Yavuz Sultan Selim o politik karizmasını kullanarak çadırından çıktı. Askerlere karşı çok duygu yüklü ve meydan okuyucu bir nutuk çekti. Eğer korkuyorlarsa annelerinin ve eşlerinin dizlerinin dibine gidebileceklerini, kendi başına dahi olsa bu seferi yürüteceğini söylemişti. Bu da askerlerin onuruna dokundu ve ordu devam etmeye başladı. Evet, söylediğimiz gibi bu gerginlik içerisinde iki ordu Çaldıran Ovası'nda karşı karşıya geldiler. Gerçekten dehşetli bir savaş oldu. Bir yanda Safavilere bağlı, özellikle Şah İsmail'in dinsel karizması altında inanmış savaşçı, cesur Türkmen savaşçılar, diğer yanda da Yavuz Sultan Selim'in arkasında Osmanlı İmparatorluk Ordusu, yani dönemin en büyük ordularından birisi olan düzenli, adeta tıkır tıkır kurulmuş bir saat gibi işleyen bir imparatorluk ordusu vardı. Savaşın sonucunda Osmanlılar ateş üstünlüğüyle ve ordu düzeniyle galip geldiler. Safavi ordusu çok ağır bir yenilgi aldı. Şah İsmail bile canını son anda kurtardı. Atı tökezlemişti, yere düşmüştü. Tam bir Osmanlı sipahisi onu esir alacakken Hızır Çelebi adamlarından birisi Şah Menem, yani Şah benim diye ortaya çıktı ve hedef saptırdı. Böylelikle Şah İsmail'in savaş meydanından kaçmasına izin vermiş oldu. Şah İsmail döndü. Artık Doğu Anadolu, Tebriz'e kadar olan topraklar Osmanlı hakimiyetindeydi. Safavi Devleti ortadan kalkmamıştı ama kelimenin tam anlamıyla politik ve askeri anlamda çok büyük darbe yemişti. Ve kendi İran içlerine doğru çekildiler. Bu Yavuz Sultan Selim için çok önemli bir şeydi. Çünkü Yavuz Sultan Selim doğuda bir birlik kurarak, bütün İslam birliğini kurarak ancak batıya doğru bir yürüyüş yapılabileceğini, belki de dedesinin hayali olan Roma'ya doğru yürünebileceğini düşünmekteydi. Peki mesele bitti mi? Hayır. Önünde bir engel daha vardı. Çok köklü bir hükümdarlık olan Mısır, Filistin ve Suriye'de egemen olan Memlükler. Yani Türkçesiyle söylersek kölemenler, köle insanlar. Peki kimdi bunlar? Bunlar aslında köle pazarından alınmış, asker olarak eğitilmiş. Aslında burası çok ilginçtir. Sultanı bile askeri bir konsey içerisinden seçen garip bir askeri cumhuriyet tarzı diyebileceğimiz bir yönetimdi. Özellikle Haçlıların Orta Doğu'dan atılmasında Memlüklü Devleti çok önemli hizmetler görmüştü. İlk başlarda sultanlar Kıpçak Türklerinden olurken daha sonra Çerkezlerden seçilmeye başlanmıştı. Ve gerçekten önemli bir hükümdarlıktı ve Orta Doğu'da ağırlığı vardır. Hepsinden öte kutsal kentler olan Mekke ve Medine Memlüklerin yönetimindeydi ve Bağdat'tan kaçmış olan ama bir etkisi kalmamış olan İslam halifesi, Abbasi halifesi de Kahire'de Memlüklü Sultan'ın gölgesinde oturmaktaydı. Yavuz Sultan Selim hiç vakit kaybetmedi. 1514 Çaldıran Savaşı'ndan sonra bu sefer rotayı güneye doğru, yani Suriye ve Mısır'a doğru kırdı. İşte tam bu noktada gerçekten iki İslam devleti karşı karşıya gelmiş oldu. 1516'yı gösterdiğinde takvimler gerçekten Suriye'de büyük bir savaş oldu. Mercidabık denilen bu bölgede Suriye'de yapılan savaşta Osmanlılar Memlükleri mağlup etti ve Memlüklü Sultanı Tomanbay savaş meydanında öldü. Tomanbay o kadar kendine güveniyordu ki bütün hazineleri bile getirmişti. Bu hazinelerin hepsi Osmanlı'nın eline geçti. Ve bununla birlikte kutsal kent Kudüs, yani Filistin bölgesi ve Suriye'de Osmanlıların eline geçti. Şimdi tek bir hamle kalmıştı. Mısır'a doğru ilerlemek. Yine huzursuzluklar başladı. Seferdeyiz. İstanbul'a dönmedik. Suriye'yi de aldık. Safavileri gerçekten belini kırdık. Topraklarına doğru ittik. Memlüklülere de büyük darbe vurduk. Artık yetmez mi dendi. Fakat bunu söylemeye kimsenin cesareti yoktu. Hemdem Paşa'ya olanlar belliydi. Çünkü Yavuz Sultan Selim vezirlerinden asla itiraz kabul etmeyecek bir yöneticiydi. Hatta rivayet ederler ki o dönemde halk arasında şöyle bir beddua yayılmıştı. İnşallah Yavuz'a vezir olursun. Vezir, ikinci adam olma gibi bir beddua nasıl olabilir? Eğer siz de 5 yıl içerisinde 3 tane vezirinizi idam ettirirseniz ve diğer devlet adamlarını da en ufak bir hatasını bile çok ağır cezalandırırsanız bunu size kimse söyleyemez. Osmanlı ordusu Mısır'a doğru ilerlemekteydi. Mısır'da da Tomanbay'ın yerine sultan seçilmiş Kansu Gavri son hazırlıklarını yaptı. Osmanlılara karşı bir savunma savaşı verilecekti. Ve Ridaniye bölgesi, yani Kahire'nin doğusunda Sina çölünün hemen çıkışında bir yerde Memlükler büyük tertibat aldılar. Fakat Yavuz Sultan Selim onları şaşırttı. El-Mukattam Dağı'nın etrafından dolaşarak bütün Memlüklü savunmasını işlevsiz bırakmak istiyordu. Fakat bunu yapabilmek için çölden geçmeleri gerekiyordu. Bu çılgınca bir fikirdi. Osmanlı ordusu daha savaşmadan tabiat şartları tarafından yok edilebilirdi. Ama bu riski ancak Yavuz Sultan Selim alabilirdi. Tıpkı dedesi Fatih Sultan Mehmet gibi. Çöl geçildi, El-Mukattam Dağı dolaşıldı ve Ridaniye'de büyük bir savaş oldu.
Osmanlılar ateş gücünün de etkisiyle gerçekten Mısır ordusunu, Memlüklü ordusunu perişan ettiler. Ama Kansu Gavri savaş meydanından çekildi. Ve Kahire içlerinde sokak sokak halkı örgütleyerek Osmanlılara karşı bir sokak savaşı verdi. Günlerce sürdü bu sokak savaşı. Osmanlıların Kahire'yi gerçekten tam anlamıyla ele geçirmeleri çok uzun ve zorlu bir süreç oldu. Osmanlı askerleri sokakta örgütlenmiş olan Memlüklüler ve Kahire halkıyla savaşa savaşa Kahire üzerindeki denetimini sağladı. Ve Kaçak Sultan Kansu Gavri de bu saldırılardan birinde yakalandı ve idam edildi. Ama yine de bir sultandı. İyi savaşmıştı, idam edildi ama şanına yakışır bir törenle Yavuz'un emriyle kendisi gömüldü. Bakın, dönerken ilginç bir olay yaşandı. Aslında Yeniçeri kökenli olan Yunus Paşa adlı bir vezir, Yavuz Sultan Selim'in fethedilen Mısır'ı eski Memlüklü beylerinden birisi olan Hayırbay'a bırakmasını hiç doğru bulmamıştı. Buna çok içerlemişti ve cesaretini topladı ve Yavuz Sultan Selim'e dedi ki, bu nasıl iştir? Memlükleri yendik ama tuttuk Mısır'ı bir Memlük'e bıraktık dedi. Bunu söylerken atıyla birlikte ilerleyen Yavuz'un yanında o da atıyla ilerliyordu. Ne oldu biliyor musunuz? Yavuz Sultan Selim dinledi, kılıcını çekti ve Yunus Paşa'nın kellesini oracıkta aldı. Hırsı geçmiş miydi? Hayır, geçmedi. Ve uzun bir süre herkes görsün diye atın üzerinde Yunus Paşa'nın kellesini de elinde taşıyarak gitti. Sizce bundan sonra bir itiraz kabul edilir mi? Tarih boyunca Mısır'ı alanlar her zaman kendilerinde tanrısal özellikler görmüşlerdir. Mısır kimleri yoldan çıkarmadı ki? Pers hükümdarlarını mı dersiniz? Makedonyalı Büyük İskender'i mi dersiniz? Kimleri kimleri yoldan çıkardı? O Mısır'ın büyülü havası, o güç kendisinde orayı alanda tanrısal özellikler bulmalarını sağlamıştı. Ama Yavuz Sultan Selim gibi büyük bir asker, çok sade giyinen ve sade yaşayan, çok tutumlu bir lideri yoldan çıkaramadı. Bütün İstanbul halkı Mekke ve Medine'yi almış, kutsal kentlerin koruyucusu, hizmetkarı unvanını takınmış, Kudüs'ü almış, bütün Suriye'yi ve Mısır'ı ele geçirmiş, Orta Doğu'ya tamamen hakim olmuş bu hükümdarı Büyük bir törenle bekliyordu. Girişinde büyük bir karşılama yapılacaktı. Ama Yavuz Sultan Selim böyle şeylerden hiç hoşlanmazdı ve yatsı namazından sonra herkes evine çekilip uyuduktan sonra İstanbul'a girdi ve sarayına yerleşti. Daha sonra bir haber alındı ki padişah zaten saraydaydı. Çünkü Yavuz böyle şeylerden hoşlanmazdı. Hatta şöyle rivayet edilir ki tek erkek çocuğu olan Şehzade Süleyman babasının aksine, ki geleceğin Kanuni Sultan Süleyman'ı, böyle giyinmeye, lükse çok düşkündü. Saraya geldiğinde babasını karşılayan Süleyman'a Yavuz Sultan Selim şöyle bir baktı ve ona bir eleştiri babında şunu dedi. Süleyman, annene giyecek bir şey bırakmamışsın. Ki kendisi bu kadar sade giyinirdi ve Süleyman'a, Şehzade Süleyman'a bu konuda kızmıştı. Fakat kaderin cilvesine bakın ki siz, bütün Orta Doğu'yu egemenliği altına alan, o dönemin bütün İslam dünyasını birleştiren, halifeliği Osmanlıların eline alan Abbasilerden ve bundan sonra Osmanlı padişahları halife olarak anılacaktır. Hazineyi ağzına kadar dolduran, artık Doğu'da Osmanlı üzerine başka hiçbir gücün olmadığı bir mevkiye getiren Yavuz Sultan Selim, batıya doğru sefer yapmak istiyordu. Ama sağlığı günden güne kötüleşiyordu. Evet, belki yönetimde inatçıydı, vezirlerine karşı inatçıydı ama sağlığa karşı inadı bu sefer pek tutmadı. Sırtında bir çıban çıkmıştı. Bir gün hamamda yıkanırken çıban onu çok rahatsız etti. Ve Hasan Can'a hemen hekim çağırmasını söyledi. Hekim geldi ve bunun ciddi anlamda o dönemlerdeki şirpençe adı verilen, yani aslan pençesi adı verilen bir çıban olduğunu söyledi. Yavuz şiddetliydi. Hemen operasyon yap, al o çıbanı dedi. Hekim yalvardı. Hayır sultanım, henüz operasyon yapılamaz dedi. Ama Yavuz kararlıydı. Yavuz'un üzerine de söz söylenemez. Hekim çaresiz bir operasyon yaptı. Bu operasyondan sonra çok daha kötüleşti durumu ve Edirne'ye de atla gitme ısrarı var olan sağlık durumunu kötüleştirdi. Ve bakın ki babasıyla savaştığı Karıştıran bölgesinde sağlığı el vermediği için 40 gün boyunca kaldı. Babası ölürken kendisine şöyle dediği rivayet edilir. Selim, şir pençelerde can verirsin, aslan pençelerinde. Aslında baktığımızda yine tarihin garip bir cilvesidir ki güçlü bir asker olduğu kadar çok iyi de kalem oynatan bir şair olan Yavuz Sultan Selim yine tarihin bu garip cilveleri içerisinde bir şiirinde de geçtiği gibi şiir pençelerde lerzan oldu, yani titredi ve ruhunu teslim etti.
Bundan sonra Osmanlı Devleti hem doğuda hem de batıda gerçekten bileği bükülmez bir güç olmuştu. Peki bunu tek oğlu sürdürebilecek miydi? Onun için de tarihin sayfalarını çevirmek gerek.